Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber bir tane trigonometri sorusu çözmek istiyorum. Bu soru arkadaşlar klasik sorulardan. Zaten birçoğunuz bu tarz sorularla karşılaşmıştır. Sorumuza bakalım. Sin x eksi cos x eşittir 1 bölü 5 demiş. Bizden sin 2x sorulmuş. Hmm. Sin 2x'in eşitini arkadaşlar size şuraya yazıyorum. Sin 2x demek 2 çarpı sin x çarpı cos x demek. Şimdi sorumuzun bilgi kısmını tekrar okuyorum. Sin x eksi cos x eşittir 1 bölü 5 diyor. Biz bu tarz sorularda her iki tarafında arkadaşlar karesini alırız. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Şimdi sol tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, eksi koydum. Çünkü ortada eksi var. Buradan eksi gelecek bize. Sonra da ikinci ifadenin karesi. Yani eksi cos x'in karesi de cos kare x yaptı. 1 bölü 5'in karesi de 1 bölü 25 olarak karşıma çıktı. Şimdi arkadaşlar bu soldaki uzunca ifadeyi biraz düzenlemek istiyorum. Bakalım karşımıza neler çıkacak sonra. Evet, gördüğünüz üzere soldaki ifadelerin yerlerini değiştirdim. Bunun da bir sebebi var tabii ki. Şimdi arkadaşlar trigonometrik özdeşlikleri hatırlarsak şu ifade yani sin kare x artı cos kare x neydi? 1'di. Güzel. Aradaki eksiği korudum gördüğünüz gibi. Şurası burayla aynı değil mi? E arkadaşlar o zaman bu ifade yerine de ben sin 2x'i yazabilirim. Eşittir 1 bölü 25. Şimdi sin 2x'in önünde eksi olduğu için arkadaşlar bu ifadeyi ben karşıya atacağım. Şöyle eşittirimi bir koyayım. Karşı tarafa atılmış hali. Solda 1 var. 1 de yazdım. 1 bölü 25'te arkadaşlar sola attım. Buradan sin 2x arkadaşlar karşıma 24 bölü 25 olarak çıkıyor. Evet arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.